Yazacaktınız.
Bir tane yazdım da bence doğru olmadı ama.
O bakalım yani en azından düzeltiriz.
دیروز می نشستم در کلاس.
Diruz
می نشستم
mi nişistem
در کلاس.
der kelas.
Mert ki
Evet.
burası olmamış olabilir. من دوست میداشتم.
Men ki Mert ki men dust
Yok. Mert ha. دوست نداشتم.
ne daştem
Ha. می آمد.
mi am.
Ha, می آمد.
Evet. Şimdi bu cümledeki güzel. Vallahi çok iyi tabii.
Güzel mi?
Yani topu topu iki saat ders gördükten sonra böyle bir cümle kurmak bence gayet güzel yani.
Şimdi kurdum. <laughs> Evet, unutmuşum.
Şimdi mi kurdun? Tembel.
<laughs> Olsun.
Diruz dün mi nişistem der kelas.
Tamam.
Belki
Sın, der kelas mi nişistem olur. Mi nişistem der kelas olur. Tamam, problem değil.
Evet, ben onu soracaktım hocam.
Problem değil.
Değişiyor mu böyle
Hı.
Yani bizdeki vurgu gibi.
istediğiniz gibi? Hı.
Tamam. Mi nişistem der kelas. Sınıfta oturuyordum. Tabii hani normalde hiçbir vurgu yapmak istemiyorsan da der kelas mi nişistem. Sınıfta oturuyordum. Mert ki men dost ne daştem. Şimdi bu geçmiş zamanda sevmediğim adam.
Ha.
Yani şimdi seviyorsun demek ki gibi anlarım ben.
Ha.
Dolayısıyla
Neden?
Mert ki men dost nemi daştem.
Ha. Ama yine geçmiş zaman.
Evet, yine öyle bir pas oluyor. Şimdi geniş zaman öğrenmediğiniz için
Yani sevmiyor olduğum gibi bir şey mi?
veya evet öyle de olsun yani. O zaman sevmemiştim o adamı. O sevmediğim adam.
Tamam.
Mert ki men dost, dost ne daştem mi Ahmet geliyordu. Ama şimdi İngilizce gibi düşün, daha iyi anlayacaksın.
Ay geldi demek istemiştim.
Heh.
Ahmet pardon.
Tamam.
Neyi yanlış kullandım.
Evet, bu kadar. Ahmet geldi. Yani
Hocam aslında
burası past continuous'te nedir? Burası past tense'tir değil mi? Onun gibi.
hı hı.
Aynı Türkçe'de, İngilizce'de, diğer dillerde olduğu gibi.
Ama şey yapmıştım da.
Bu cümle güzel bir cümle.
Güzel mi? Sağ olun.
Evet.
Şey yapacaktım. Konuşuyordu diyecektim. Ama e, goften konuşmak oluyor mu?
Değil, değil.
Değil, değil mi?
Söylemek demek. Evet.
O yüzden Ahmet dedim de konuşmak ne?
Harf zeden.
Ha ikili mi?
Evet. Ama problem değil yani. Harf, harf bildiğimiz harf.
Hı hı.
Zeden vurmak demek normalde.
Hı hı.
Harf zeden, harf vuruyorsun ya ağzında.
Hmm, evet.
Konuşmak oluyor yani. Harf zeden. Dolayısıyla nasıl bakın, dalnunla biten bir mastar. Konuşmak. Peki konuştun nasıl diyeceğiz? Bir tekrar dolmuş olur. Harf zedem.
Harf Z'den.
Harf zedi.
Harf Z. Harf zedim. Konuştuk. Harf zedid. Konuştunuz. Harf zedent. Konuştular. Veya harf mi zedem konuşuyordum. Tamam.
Hı hı.
Deri kaşenk, e, basegi, e, mi reftent.
Duhteri
Kaşenk.
Duhteri kaşenk. Güzel kız değil mi?
Hı hı.
Duhteri kaşenk
Basegi, segi,
ba segi. Seg köpek.
Hı hı.
Segi bir köpek. Duhteri kaşenk güzel kız. Ba segi bir köpekle mireft.
mi reftent.
Türkçe kur bu cümleyi.
E, Ya gidiyorlardı diyeceğim.
Türkçe kur.
Yani güzel bir kız,
Öznesi gidiyorlar.
Güzel bir kız bir köpekle
bir köpek
Gidiyordu.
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 Daha şık duruyor değil mi?
Ya şey için düşündüm hani çoğul nerede?
Çoğul, evet. Türkçe'de de aynı şey sorulabilir. Çoğul nerede kardeşim? Falan denir ya.
Yok hani iki kişi.
Bir güzel bir kız köpekle gidiyordu.
Türkçe zor da hani yabancı dillerde genelde iki kişi.
Yani bu da yabancı dil sorulmaz yani.
Ama güzel bir kız ve köpek olsa gidiyorlar.
Duhteri kaşenk basegi mireft gidiyordu.
Devam edeyim mi? Şöyle bir tamlama kurdum.
Et.
Doğru oldu mu bilmiyorum ama. Haheri Duhteri Kaşenk. Yani o kızın kardeşi. Güzel kızın kardeşi.
Zincirleme.
Ha, o zaman haher kız kardeş değil mi?
Yok kalma.
Evet.
Haheri an duhteri kaşenk.
Dur.
O güzel kızın kardeşi.
Hmm,
Türkçe'de de aynı.
tamam. Türkçe düşündüm yani.
Duhteri, e, haheri duhteri kaşenk. Güzel kızın kardeşi, evet Türkçe'de anlaşılıyor ama burada hani biraz daha belirtmek. Hani o bahsettiğimiz diyorsun değil mi?
Tamam.
Haheri an duhteri kaşenk. O güzel kızın kardeşi. Evet, devamını alalım.
Ee, Kaşenk Mi Harit mi yazmışım?
İyi başladı.
Bir saniye. <laughs> Okuyamıyorum kendi yazım. Mi Harit Golha.
O zaman golha mi harid.
Öyle mi? Mesela ben o cümleyi ha,
Nesne fiilden önce. Golha,
almıştı gül falan gibi bir şey olmuş.
evet, güller mi harid veya çiçekler satın alıyordu.
İngilizce gibi kuruyoruz sen.
Öyle mi?
Çok güzel cümle yani.
Ee,
Haheri an duhteri kaşenk golha mi harid.
Devam edeyim mi? Yani okuyayım yani en azından.
Et Hazal koçum ya, et ya senin koçum.
Yazmanıza gerek yok da. İn haher e,
Evet. Evet, in haher bu kız kardeş.
bimar e, haridi mi? Yazmışım evet. İn haheri bimar yazdım.
Tamam. Bu hasta kız kardeş.
Hı hı. E, Harit Ee, Golha e, Beray Men.
Ha, bak şeyce hep batı dilleri
Ya evet
Evet, değil mi?
gibi yapıyor ya.
ya.
An haheri bimar veya in haheri bimar, bu e, hasta olan kız kardeş berayı
Men.
berayı men benim için
Halit e, Golha, evet.
golha mıydı neydi? Golha harit, güller satın aldı ya çiçekler satın aldı. İn haheri bimar berayı men golha harit. Gayet güzel. Bir... Evet. Şimdi arkadaşlar normal tamlamaları öğrendiniz. Yani örneğin bir kitap dediğim zaman kitap ve men, bunları birleştirirken kitabı men dediğim zaman
Bu
Benim
benim kitabım.
Benim
benim kitabım oluyor. Kitabı to,
senin kitabın.
Senin.
evet. Kitabı o, güzel.
Onun.
Kitabı ma,
Kitabı ma. Kitabı şuma, kitabı işan.
evet. Yani aslında siz iyilik yapmayı biliyorsunuz. Bu şekilde tamlamayı. Kitabı men benim kitabım. Kitabı to senin kitabın. Kitabı o onun kitabı. Kitabı ma bizim kitabımız. Kitabı şuma sizin kitabınız. Kitabı işan onların kitapları. Ama bunun bir de kısa yolu var Farsça'da. O da o kadar zor değil ama bilmemiz lazım. Kitabı men yerine kitabem. Bizde Türkçe'de şimdi bunu Osmanlıca okumaya kalksanız dersiniz değil mi? Kitabım dersiniz.
Hı hı.
Aynı yazılışı. Kitabem, kitabım. Kitabet. Senin kitabın. Kitabı to ile bir farkı var mı? Yok. Aynı şey. Kitabı o yerine kitabeş.
Aa,
Onun kitabı.
Daha burada
Kitabı man bizim kitabımız. Yine kitabı ma gibi aslında kısaltma değil, bayağı uzatmış. Değil mi?
Evet, biraz değişik olmuş.
Evet. Kitaptan Sizin kitabınız.
Niye öyle değişmiş hocam?
He?
Niye öyle değişmiş?
Yani dilde bir zenginlik. Hani yoksa bunu da kullan, bunu da kullan. Şey yok, problem değil. Yani değişme gibi değil de ekstra ifade.
Yok şey mesela e, kitap kitap men kitabem olmuş ya.
Evet.
Bunlar niye farklı ha, onu düşünmüştüm.
Evet.
Alakasız yani. Şumada tam diye bir şey yok mesela.
Vallahi biliyorum bu dil biliminden pek haz etmem yani.
Ben araştırdım.
Ey- Eyüp Hoca duymasın.
Hemen de Eyüp Hoca geldi.
Evet. Mevzu bu. iki üç tane çeksek hemen şeyiniz aklınızda kalacaktır yani. Okuyalım ama kitabı men, benim kitabım yerine kitaben kitabım.
Tabii.
Kitabet senin kitabın. Kitabeş onun kitabı. Kitabman bizim kitabımız.
Kitap.
Kitabtan sizin kitabınız. Kitabişan onların kitabı.
Peki hocam kitap
Birader kelimesini Betül'den alalım. Kısa haliyle.
Biraderem, biraderet, biradereş, biraderiman, biraderitan, biraderiş.
Evet. Aynen. Biraderem, biraderet, biradereş, biraderman, biraderitan, biraderişan.
Sen neden
Biraderi.
e, biraderman olması gerekiyor.
biraderiman? Orada da biraderman.
Öyle yani.
Orada e, yazarken mesela
E nasıl belirteceğiz?
Böyle, böyle direkt böyle yazacaksın ama telaffuz ederken böyle yapacaksın. Biraderman değil yani.
Burada kitabı man mı?
Ha. Evet. Kitabman.
Kitabı şan.
Evet. Aynen öyle. Ee, biraderi sen çek. Şey çek de haheri sen çek. Hala hoş geldin. Vay koçum benim ya. Artist. Nasıl, ne oldu benim metinler bu arada? Şiirler.
Bir, bir saatlik bir işi kaldı hocam.
Ulan helal olsun sana be. Evet. Haher.
Haher, haherem, e, haheret, e, hahereş, haher, haherman, haheritan, haherişan.
Güzel. Tamam. Peki. Hazo, kıllığımı yapayım sana.
<laughs> Gıcık Ses dilini çek hocam.
Hane.
Haneyem mi orada?
Şimdi hanem olmaz değil mi?
Haneyem oldu.
Evet. Hanem. Aferin.
Hane.
Hanem. Ondan sonra.
Aa, hane et.
Evet.
Haneş. Haneyman mı?
Evet. Hane-i man.
Haneytan.
Evet.
Hanesan. Şan.
Şan.
Şans.
Yani şuralarda hane var. Tamlama yine yapmak zorundayız.
Araya Y getirmiyoruz ama değil mi?
Hayır. Bunu da getirmiyoruz.
Peki. Hane.
<coughs> Güzel. Sana helal olsun. Peki. Bunu anladınız.
Evet.
Tamam. Yani ufak tefek şeyler var, onlar çıktığı zaman e, görürsünüz yani. O zaman bunu da yazın. Ondan sonra sıradaki konumuz olan geniş zaman
Hmm.
ve şimdiki zamana geçelim. Sınıf iyi. Ali. Sizin sınıftaydı şimdi. Seyrederler meyrederler, ondan sonra hocam yok şöyle böyle. Kalplerimi kırmayın.
Biz Farsçaya açız hocam.
Aç ne demek biliyor musun? Bayılırım bu kelimeye. Gorosne.
Çok iyi ya. Goros değil mi?
Gorosne. Evet.
Goros.
Gorosne. Aç. Bu kelimeyi çok severim.